Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? Evet. A. Mehmet Ali Alabora. Hmm. B. Mehmet Ali Birant. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ne diyeyim? Hepsi olabilir. A mı diyeyim, ben mi diyeyim? <laughs> C mi diyeyim, D mi diyeyim? İki tane joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın. Danışmalar. Seyirciye sorma ve telefonda danışma joker Danışma Bırak şimdi Joker'i. Sayın Konak, birbirimize kırmayalım. Amdim beminim. A da olabilir, B de olabilir. Bir sakal atarım. <laughs> şimdi... ...ışıklara şöyle bir baktığımda... ...Mehmet Ali Alabara... ...zamanında cin bir polis memurunu oynadıydı. O açıdan kafamın içinde olabilir diyorum. Mehmet Ali Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız yetenekli. Mehmet Ali Atıp bir o da cin. Bunların hepsi cin. Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor. Ne diyeyim? Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. İsterseniz Karışlar. onu da... jokeri şimdi bak. Agresifim. Kompleksliyim. Anının çatına kafayı buradan uçarak koyarım. Aklını alırım konan. Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim. O çeki alırım. <laughs> Sana geri vermem. Ama dim, ben midim, demidim. Hepsi olabilir. Ama dim, ben midim, demidim. Bitiyor bir lan. <laughs> ben veremem Sana sorsalar ne derdin? Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Benim joker... Ona sorabilirsiniz. Hala bir, ben bir jokeriniz var. Kaç liradayım ben? 750 YTL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 100 750 500 YTL kazanacaksınız. 750 mi? Evet. Neden o kadar ağır? Şimdilik o kadar. 7 tane soru bildik gelene evet. kadar. Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanır. Benim sorumluluğumda değil onun katlanması. Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var. Öyle mi? Evet. Ne diyeyim? Ama diyeyim, be mi diyeyim, cemi diyeyim, demedim. Ben bir şey söyleyemem. İndir elini. Elini çek çenenden. Çok İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Ben hala... Joker akım var mı? Var evet. Telefonla danışma Joker ben hakkınız var. Ben Joker akımı kullanmak istediğimin tam vakti geldiğini düşünmekteyim. Tabii. Kimi arıyoruz? Buradan kimi arayalım? Sen benim yerimde olsan kimi arardın? Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşımı arardım. Konuş para. o zaman Pala Remzi'yi arıyorum. Pala Remzi. Rem, Pala Remzi Kermes. Tamam. Pala Remzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey. Bağlandın e, mı? Bağlandı. E, saçma, Nasılsınız? Ben Konan Aşık. E, Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. E, baş, Konan, Recep saçma. İvedik burada yarışmakta. Bana 1500 YTL'lik soruda takıldı. Sizi aramayı uygun gördü. E, 750 mi 1500 mi? Kazanırsanız 1500 YTL olur. Ona böyle konuş. Evet. E, Şimdi size soruyu okuyacak. Aklını alırım. E, 30 saniye süreniz var. Hmm. Recep Bey buyurun soruyu ...Remzi Bey'i okuyabilirsiniz. Alo Remzi sen misin? <laughs> He şimdi inandım. <gülüyor> Nasılsın? <gülüyor> hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. <laughs> daha ne daha konuş? Hiçbir şey anlamıyorum. Evet soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu okuyorum. Aşağıdaki <laughs> Mehmet Ali'lerden... ...hangisi cindir... <laughs> E? A Mehmet Ali e? B Mehmet Ali e? C Mehmet Ali Erbil. E? D Mehmet Ali Atıf Bir. Ali Atıf, Ali Atıf. Ali Atıf seç. Beni seç, beni seç. Ali Atıf seç. seç. De mi diyorsun? E? De diyorum, de. Mehmet Ali atıf 1 mi diyorsun? Ali Atıf seç, Ali Atıf. Ali atıf beni seç, beni seç. Var mı? Var var. Biraz daha süreniz eee. kaldı. Tam olarak. Tam Bisteng olarak. Üzere tam süreniz... olarak söyle. süreniz bitti. Hadi eyvallah. hadi da Evet. Benim de korktuğum başıma geldi. Evet. Palaremzi, Mehmet Ali atıp bir dedi. Recep Bey bir karar evet. verelim artık. Sana mı soracağım? Hayır. Tabi de e, süremiz ilerliyor. Beni bağlamaz senin sürenin ilerlemesi. Senin süren ilerliyor. Başka joker hakkım kaldı mı? Maalesef joker haklarınız bitti. Neden? Çünkü hepsini kullandınız. Bir tane daha versene. Ben ekleyemem. Bir joker versene. Yarışmanın formatında üç joker. Konuşma lan. Yarışma formatı filan. Konuşma. Terbiyesiz adam. İndir elini de atma. Buyurun bir karara vardıysanız. Bir karara vardım. Mehmet Ali Atıp bir diyorum. Emin misiniz? Değilim. Son kararınız mı? Değil. Ama Mehmet Ali Atıf bir diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi? O zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atıf 1'i işaretleyelim. Mehmet Ali Atıf 1. D. D. Mehmet Ali Atıf 1 de derece. Ama değil. emin değilim. Ama emin değil son ama son biz yine de artık işaretliyoruz. demedim. Konuş falan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? <laughs> Arasifim. Komplekliyim. eksözik yazarıyım. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Adamı cinnete getirme. Kafa gözü dalmayayım buradan. İsterseniz ben size çekinizi vereyim. 750 Ver YTL. Ver çekimi. Ali Atip bir diyorum. O Mehmet Ali geri alacağım. Vermiyorum. Ya çeki alacaksınız ya soruya yanıt vereceksiniz. Barış Baran. Sana mı soracağım? Evet D Ali Atip bir diyorum. Evet Recep Bey D Ali Atip. Ama sormadım. Emin misin diye. Eminsiniz ki karar verdiniz. Eminim. Eminsiniz. Son kararınız mı? Değil. Bir son kararı varmayı düşünüyor musunuz? Ama diyeyim. Ne diyeyim? Şşş. Ne diyeyim bana? Bir yardım et. Gözünü seveyim bir yardımcı bulun. Bulaşık makinesi var mı burada? Ne sordunuz? Bulaşık makinesi ver gideyim. Evet kurallar gereği bir cevap vermek durumundasınız. O Artık zaman, bir karara varın. O zaman D. ala atıf Mehmet ala atıf bil. Eminsiniz. Son kararınız... O zaman Mehmet Ali Atıf 1 şıkkını işaretliyoruz. Dikkat ediyorsan cevap vermedim. Başınızı salladığınız için ben... Sallamadım öne eğdim acıyla. <laughs> Sen devam et kafana göre at koştur. Programdan sonra görüşeceğiz. Zaten birazdan sinyal çalar haftaya kalırız.